Sen ilkine git, ben ikincisine gideyim.
Solda var bir tane. İki tane mi var?
Bir tane var.
Bende bir gözüküyor.
Bende iki.
Allah Allah. Bir tane var oğlum. Şu ne lan? Aa hiç belli olmuyor nerede olduğu ya. Tüh. Nerede acaba Lucky?
<laughs>
Oğlum bir şey değil mi? What the fuck? Aa sıkma şerefsiz.
Onun avradını. Abo! Çok fazla var.
Oğlum ne biçim sıkıyorlar.
Yürü öldürek bunları. Var mısın?
Ben bir karaya gideyim de sniper alayım, böyle olmaz. Bunlar anca sniper işler uzaktan. Ben bir karaya geliyorum. Allah! Gerizekalı bu karakter ya. Neredesiniz lan? Aa ağzına. Çıkar kafayı, çıkar. Çıkar.
Kerem abi kız mısın ya?
Ne istiyorsunuz lan siz benden?
Niye? Oğlum uzaktan ne güzel çatır çatır indiriyorum.
Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı?
Kız mısın?
Oğlum erkek sen böyle yapacaksın o zaman, bak izle.
Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada.
İzliyor musun?
Psikopat mısın oğlum sen?
Ha ne oldu?
İzle.
O da yok yok manyak.
İzle lan.
Psikopat mı şekil?
Adam soydu. <laughs> Adam soydu.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Mekana böyle gireceksin. Bu kadar oğlum olay.
Kerem abi silahları çalacağız.
Ha. Oğlum ya biliyordum orada bir şey yapacağımızı zaten. Şu gemi mi uçak mı ne olduğu belli olmayan şeye gideceğimizi. Şurası işaretledim. Kalk deyince kalkalım.
Kalk.
Ama lan senin kalkış süren de benimkisi farklı.
La bu nasıl gidiyor? Neyle gidiyor? Ha tamam numlock. Tam da seninki daha hızlı.
Emin misin?
Evet.
Sene 92 böyle bir uçak var.
Ya, ne haber?
<laughs> Oğlum seninki daha hızlıdır.
Hayır. Seninki bir hızını alsın beni.
Aa yukarıdan uçuyorsun.
Bak geçiyorsun bile.
Bunun alacak hızı var mı lan?
Geçtin anasını satayım.
Bunun sallanıyor lan bu.
Var oğlum var. Manyak mısın? Geçti bile beni. Gel göt göte gidelim.
Gel yükseleyim.
Lan ne yapıyorsun deli?
<laughs> İttireyim mi?
Olur. Geçir bir tane.
Ya benim pervane <laughs> sıkıntıya girer o zaman önde.
Biz bunu arcade'in önüne nasıl indireceğiz? <laughs> Evet.
Helikopteri indirirsin de uçak atlarım, uçak gider, ben paraşütle inerim.
Var mı paraşütün?
<laughs>
Bas taba. Taba bas bak benim var.
Sanırım yok.
Gözükmüyor mu herhangi bir paraşüt?
Hayır.
<laughs> Sen yavaşla istersen şimdiden.
Ben indireceğim kardeşim, sen rahat ol. Eski uçakçılardan kim kaldı? İzle şimdi bak. Ani inişler şehrin ortasına yapılması gerektiğinde böyle yapılır kardeşim.
Ya bir defol git ya. Patlayacaksın şimdi.
İzle, izle, izle. Haydi!
Ya patladım.
Profesyonel uçak. Allah! 10 numara indirdim.
Ne yapıyorsun? Ben de.
Vallahi 10 numara indirdim.
Benimkinden biraz duman çıkıyor ama normaldir.
Ben de birazcık şehrin içinden geçmiş olabilirim ama bence başarılı. Başka bir şeydir de ben bir araba buldum. Güzel mi?
Bakayım. Dur dur bakayım camı rahat kırılıyor mu? Oo, bir de kırılmadı. Oo!
Oo, kapı yamuldu ama cam kırılmıyor. Ya şöyle kıracaksın, çık.
Atla.
Özel şoför yürü.
Allah'a emanet.
Oğlum gitme gitme. Bizim içeride ananı. Ne?
<laughs>
Nasıl oğlum? Yanıyorum. Yanıyorum.
Sen nasıl ölmedin?
Ben ölmedim oğlum.
Nasıl ölmedin?
Hem ölmedim hem de yandım. Selamünaleyküm kardeşim. Ölümsüzüm ben.
Ya nasıl ölmedin?
<laughs> Burada ablalar havuzdalar like. Gel iki taneler.
Adres at. Oo.
Gel iki taneler. Oğlum benimki direkt soyundu lan havuza girince.
La çık hadi çık. Allah Allah.
Selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Tipimi görünce uzaklaştılar.
<laughs>
İlla buradan atlayayım mı, bunu mu istiyorsun?
Atla lan.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gel bir. Aa, ne haber la benim karı.
Hepimizin karısı bu. Ha, projeyi çalacağız. Ben lafa tutayım o zaman, sen şey yap. Ya bak biliyor musun, geçen gün YouTube'a girdim, bir kanal vardı.
Tamam.
Lan diyorum izlenmeleri ne kadar da düşmüş ablacım ha. Öyle işte. <laughs> Çektim.
Oyala oyala devam devam.
Tamam. Ablacım ondan sonra işte baktım kanalın izlenmelerine. Ya diyorum ne yapsalar acaba izlenirler. Birazcık öneri yazdım yorumlara. Kalp atmadı. Kalp atmayınca ben de sinirlendim, abonelikten çıktım. Ya hayat acımasız ya. Bakma oraya, bakma oraya, boş.
E5'çiliğin üste çıkacağız.
Ne oldu?
Çatı.
Buradan çıkış var mı? Gel bakayım.
Yok baktım ben yok.
Vardır vardır. Asansör.
Çalış.